ProPHP hocam hoş geldiniz. Bu dersimizde yine Java Servlets üzerine çalışacağız. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Tomcat'i falan kurmuştuk arkadaşlar. Ee, bu dersimizde ise Java E E Eclipse ile E E ya da her ne diyorsanız Eclipse ile bir uygulama yapacağız. Web üzerinde çalışıl-, çalışabilen. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle Windows Preference diyerek arkadaşlar buradan server'ınızı aktif etmeniz gerekiyor. Onun için yapmanız gereken şey, burada server'a tıklıyorsunuz. Server'a. Eğer ki burada server gözükmüyorsa siz Java E E'yi kullanmıyorsunuzdur. Başka bir şey kullanıyorsunuzdur arkadaşlar. Server'dan Runtime Environment. Gördüğünüz gibi burada ne var? Ee, Apache Tomcat var. Ben daha önceden yaptığım için yapmanız gereken şey add diyerek arkadaşlar buradan, e, bunu seçip, e, Next'e tıklıyorsunuz. Tek, Next'e tıkladıktan sonra, e, Tomcat'iniz neredeyse, benimki masa üstünde Lehman klasörümün içerisinde arkadaşlar. Yani gösterecek olursam arkadaşlar, gösterecek olursam masa üstünde, e, Lehman klasörümde bakın arkadaşlar Tomcat'im burada. Şöyle yük-, buradan U R L alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Finish diyorsunuz. Ben yapmıyorum tabii ki daha önceden yaptığım için. E, daha sonra da burada gözüküyor zaten. Ondan sonra da, e, şöyle küçülteyim. Aşağıda OK diyerek arkadaşlar işi bitiriyorsunuz. Ee, onun ardından şuradan File New Project diyoruz. File New Project. New Project dedikten sonra, e, burada bakın arkadaşlar bir sürü Java Project var. İşte başka uygulama adları var. Buradan web'i seçiyorsunuz. E, Dynamic Web Project diyoruz. Next. Next dedikten sonra projemize bir isim verelim arkadaşlar. Mesela, e, Java ders kırk yedi olsun. kırk yedinci dersimiz olsun bu. Buradan Tomcat yedi seçilidir. Değilse seçin arkadaşlar. E, burada diğer yerlere aynısı gibi bırakın. Next diyoruz. E, buraya da next diyoruz. E, Generate Web X, e, X M L Deployment. Bunu unutmayın arkadaşlar. Buna da tıklayın. Buna tıklamazsanız hata alabilirsiniz. Buradan da Web Content aynı kalsın, sorun değil. Finish diyoruz arkadaşlar. E, bitirdikten sonra ise, e, gördüğünüz gibi şurada şöyle bir bölüm açıldı. Java ders kırk yedi diye. Burada ise yapmamız gereken şey arkadaşlar, bakın şurada resource var. E, burada bir, e, uygulama oluşturmak, serverless. Üzerine sağ tıklayıp, e, new, e, serverless diyoruz. New serverless diyoruz. E, Java Page'de mesela, e, selamun aleyküm diyebiliriz. Selamun aleyküm ismi selamun aleyküm olsun. Class name ise Java ders kırk yedi olacak. Burada tanımladığımız Java ders kırk yedi olacak. Next diyoruz. Ee, buraya da next diyoruz.
Next dedikten sonra şurayı kaldırıyoruz. Constructor from superclass. Bunu kaldırıyoruz. Ve finish diyerek uygulamamızı çalıştırdığımızda, yani finish'e tıkladığımızda karşımıza şöyle bir şey geliyor. Şimdi e, buralara kütüphaneye eklememiz lazım. Bakın buralarda kendisi eklemiş. E, ben üzerine geldiğimde açıklama geliyor. Neden açıklama geliyor? Çünkü ben Lahman klasörümde burada e, içerisine yüklemiş oldum. Tomcat S R C zip var. Onu burada entegre ettim. Siz nasıl entegre edeceksiniz? Burada arkadaşlar şu kütüphanelerin birisinde e, Serverless A P I jar. Bakın arkadaşlar Serverless e, A P I jar. Benimki buradaymış Tomcat'te. Bazen J R'nin içerisinde de olabiliyor Serverless A P I jar. Yani siz oradan bunu bulun. Neyi bulacaksınız? E, serverless neredeydi, biraz önce bulmuştuk. E, serverless A P I jar göremiyorum. Serverless. Evet, neredesin? Evet. Ee, buradan arkadaşlar biraz önce gördüm, gözümden kaçtı, şimdi göremiyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Burada bakın şurada Serverlet A P I jar'a sağ tıklıyoruz. Buradan sağ tıkladıktan sonra tabii ki sağ tıklayamadık. Şöyle yapalım. Sağ tıklıyoruz. Buradan Properties açılması lazım. Demek ki sağ tıklayamadık henüz. Şuradan sağ tıklayarak arkadaşlar sağ tıkladıktan sonra en altta Properties çıkması lazım. Burada arkadaşlar tekrar edelim. Servlets'e sağ tıklıyoruz. Buradan Properties'i seçiyoruz. En altta bakın şöyle şurada da gösteriyorum. Bakın burada Properties var. Şimdi ben tıklayacağım. Kamerada gözükmeyebilir arkadaşlar çekerken. Şöyle sağ tıklıyorum Servlets'e. En altta Properties var. Onu tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şuradan External e, Part'ı seçeceksiniz arkadaşlar. External'ı seçtikten sonra buradan e, tahmin etmişsinizdir. E, indirdiğimiz indirdiğimiz Tomcat'i burada kullanacağız arkadaşlar. S R C için, binary için indirmiştik hatırlıyorsanız. İki tane bu binary'yi kullanacağız burada. Ee, ne yapacağız? External file deyip buradan arkadaşlar şunu seçip e, aç'a tıklayacaksınız. E, o kadar. Sonra da OK diyeceksiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken şey bu. E, daha sonra bu hazır olacak e, kullanıma. Burada açıklamalar üzerine geldiğinde açıklama verecektir size. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tomcat'im şu an hazır. Burada server'ım çalışmıyor. E, durmuş durumda. Şimdi şöyle yapacağız. E, burada görmüş olduğunuz gibi kütüphane ekli. İki tane kütüphane ekli. I O exception ekli. E, eklememiz gereken bir tane daha var. Ne var? E, print writer var. I O print writer var arkadaşlar. I O print writer. Bunu ekleyelim. Evet.
E, I O exception arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, ardından da ne diyor burada, da hiç kullanılmadı diyor tabii ki. E, servlet exception tamam, bu da tamam. Request ve e, response ise arkadaşlar request e, şöyle server'a e, bir soru, yani server'a bir e, soru soruyoruz. İşte bunu yayınlamak istiyoruz. E, yayınlamasımıza izin veriyoruz. E, o da bize cevap veriyor. Response cevaplamak. E, sonra yayınlayacağımızı söylüyor. Biz bilgiyi gönderiyoruz. O da yayınlıyor. Bu gibi şeyler gibi düşünebilirsiniz request ve response'u. İnternetten birazcık daha detaylı okuyabilirsiniz. Şimdi e, bu I D ne arkadaşlar? Bu I D arkadaşlar, eğer siz tanımlamazsanız bir I D e, uygulamanız için, web uygulamanız için Java e, kendiliğinden her class için bir I D tanımlıyor. Bakın bu sizin class'ınız yirmi dört. E, burada class'ınıza bir I D tanımlıyor. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, burada e, şu bölümde arkadaşlar request'i kullanacağız. Şu bölümü kullanacağız. E, H T T P server request e, response şöyle yapalım. E, şurada arkadaşlar yapmamız gereken şey, şunu silelim ya da silmeyin, fark etmez. E, öncelikle e, bir ne tanımlamamız lazım? E, response write ile response write diyorum, pardon arkadaşlar, şeyde kaldı aklım response write derken. Hmm, A S P her neyse, response diyoruz. E, set content set e, content type diyoruz. Buradan set content type'a e, text H T M L diyeceğiz. Text ve H T M L olarak kullanacağız. Evet, text H T M L diyoruz. Text H T M L dedikten sonra bir tane print writer tanımlayacağız. Print e, writer ekrana yazdırmak için mesela output diyebiliriz, çıktı diyebiliriz. Output diyelim. Output ya da çıktı diyebilirsiniz buraya Türkçe olarak. Response response get writer diyoruz. Response get writer dedikten sonra e, yapmamız gereken şey output'ta output e, nokta print line diyerek print print line diyerek arkadaşlar burada e, ne yapacağız? Bir H T M L mesela başlığı yazdıralım. Selamünaleyküm dünya yazdıralım. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapalım. E, H T M L. Tabii ki e, biliyorsunuz daha önceki derslerimizde e, direkt H T M L'de çağırabiliriz. H T M L, H T M L'imizi kapatıyoruz. H T M L'imizi kapattık. H T M L'imizi kapattıktan sonra araya body, o body, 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 body'mizi koyalım arkadaşlar. He'de gerek yok. Body diyelim ve body'nin arasına da mesela e, H üç diyebiliriz. H bir diyebiliriz. Fark etmez. H bir diyelim.
H bir kapatalım tabii ki. Ve selamun aleyküm dünya yazdıralım şuraya. Selamun aleyküm dünya diyelim. Selamun aleyküm dünya ee, yazdırdık. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız arkadaşlar? İyi, güzel, hoş. Çalıştırmadan önce şunu yapmamız lazım. Şurada şu kütüphaneleri kapatayım. Şöyle arkadaşlar, bakın burada Develop Its Resource denilen e, yerlerde burada Web Content var. Bakın Web Content'e geliyoruz. Burada Web E, I N F yani I N F var. Buraya geliyoruz. Web X M L var. Bunu açıyoruz. Bunu açtığımızda e, karşımıza görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey geldi. Bu diyor ki bize arkadaşlar, bunu e, konumunu Properties'ten e, konumunu açıp e, bunu e, WordPad'le de açabilirsiniz. WordPad'le de açabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. E, ya da e, işte Notepad'le de değiştirebilirsiniz. E, ben ne yapacağım burada? Şunları sileceğim arkadaşlar. Benim ihtiyacım olan şu ilk başta welcome file liste e, H T M L falan kullanmayacağım arkadaşlar. Tamam, C S P falan da kullanacağım ama bunları değil. Benim kullanacağım şey, bakın burada X M L arkadaşlar. X M L Web Application olduğunu söylüyor. İşte birkaç tane özellik eklemiş otomatik olarak. Application I D'miz falan var. Versiyonumuz var. İşte gözüken isim Java ders kırk yediymiş. E, biz şöyle yapacağız arkadaşlar. Java ders kırk yediyi şu en baştaki index H T M L'lerini yazacağız ve diğerkilerini sileceğiz. Çünkü diğer ikilerini kullanmayacağız arkadaşlar. Böyle bir e, şey çağırmayacağız çünkü bu e, uygulamamızda index H T M L, C S P veyahut da P H P falan çağırmayacağız. O yüzden siliyorum. Delete diyorum arkadaşlar. Veyahut da sağ tıklayıp remove diyorum arkadaşlar. Sildikten sonra tamam, bu işlemi gerçekleştirdikten sonra Ctrl S diyorum, kaydediyorum. Buraya da Ctrl S ile kaydediyorum ve artık geriye çalıştırmam kalıyor arkadaşlar e, bir tek. E, onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle buradan e, run as, şöyle Java ders kırk yedinin üzerine gelip run as on server diyelim. Run as on server diyoruz. Server'da çalıştırmasını istiyoruz. E, Tomcat'i e, diyor. Evet, Tomcat ile çalıştıracağız. E, next diyoruz. Burada ise tamam, sorun yok. Eğer bu taraftaysa onu bu tarafa atın arkadaşlar. Sağ tarafa atın. Java ders kırk yediyi finish diyorum. Finish dedikten sonra server'ımı yeniden çalıştırıyor burada. Evet, görmüş olduğunuz gibi size server yeniden çalışacak diye falan derse tamam deyin. Görmüş olduğunuz gibi selamun aleyküm dünya yazdırdık. Bunu aynı şekilde arkadaşlar ne yapabiliriz? Ee, şöyle şuradan konumdan şöyle e, şurada da yapabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, burada da e, yapabiliriz bunu. Yani server'ınızda da, yani Internet Explorer'da da e, veyahut da Google Chrome'da çalıştırabilirsiniz. Selamun aleyküm dünya diye arkadaşlar. Bugünkü dersimiz de o kadar olsun. E, böylelikle ilk serverless uygulamamızı yapmış olduk Tomcat'le. E, bir sonraki dersimizde birazcık daha geliştireceğiz bunu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.